İlk düdükle birlikte mücadeleye konuk takım Bugsaşspor başladı. Ergin Keleş kendisi gitti. Arif'ten riskli bir müdahale denemesi söz konusuydu. Dokunamadı Ergin'e. Galip topu önünde buldu. Vurdu kaleci. Ergin Keleş, top ağlarda gol. Ancak ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Yardımcı bayrak kaldırdı sevgili seyirciler. Karar offside. İşaret geldi. Diakov vurdu, harika bir gol. Vitali Diakov nefis bir gol attı. Demir Grup Sivasspor, Bugsaşspor karşısında öne geçti. Çok çok güzel bir golle noktalanıyor devre. Oremir. Elderson. Cem. Tekrar Elderson. Müthiş pas yaptı Sivasspor. Cem vurdu, top ağlara gitti. 2-0. Cem Özdemir. 50. dakikada geldi gol. Demir Grup Sivasspor, Bugsaşspor karşısında farkı 2'ye çıkardı. Mehmet bakalım ne yapacak, pasını verdi İskender Alın gol pozisyonunda direkten dönüyor top. İskender Alın'la gole çok yaklaştı Bugsaşspor. Direğe çarptı top. Sonrasında da yavaş yavaş avuta çıktı. Ömer Raşit'i buldu. Raşit'ten pas Emre döndü, vurdu, top direkten dışarı çıktı. Emre Torun. Galip Güzel. Ömer Anay'ın. Ömerhan süratli pasını verdi. Ergin Keleş. Ergin vurdu, top direkten döndü. Top bu kez Bugsaşspor kalesinde direğe takılıyor. Rıdvan Şimşek. Rıdvan çok süratli bıraktı savunmanın arkasına. Mert Hakan Yandaş 3-0. Mert Hakan Yandaş atıyor. Demir Grup Sivasspor farkı 3'e çıkarıyor. Asist Rıdvan Şimşek. Gol Mert Hakan Yandaş. Mehmet. Mehmet vurdu. Tolga Anacar için rahat bir kurtarış. Maçta son düdük geliyor sevgili seyirciler. Demir Grup Sivasspor, Bugsaşspor'u 3-0 mağlup ediyor.